Play for Pleasure'dan herkese selamlar. Ben JaydenCosta.
Ben de İanoto.
Bugün Yetimhane adlı korku map'inde Durmuş Kara için çekiyoruz. Unutma.
Aynen Abdullah çekiyor bunu. Ben tekrar anlatıyorum Abdullah. <laughs> Fail oldu çünkü. Benim internet hızım düşük olduğu için yükleyemiyorum videoları, upload edip ve yüklemek. Düşmedin değil mi? Ha,
Hayır.
Upload etmek şey sürüyor.
Anladık anladık. Upload edemiyor.
Bir gün sürüyor.
İnterneti boktan.
Kanka ben yemek alıyorum.
Al.
Acıktım. Al sen de iki tane.
Ben hemen hikayeyi okumaya başlıyorum.
Üç tane.
Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Eve doğru hala uzun bir yolun, artık ezberledim Seymen. Arabanın benzininin bittiğini fark etmiyorsun. 3 tane elma, teşekkürler.
Arada videoya bak.
Bittiğini fark etmiyorsun. Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeye başlıyorsun. Belki geceyi geçirecek bir yer bulur mu moduyla. Let's go. Şimdi texture pack'i ayarları biz yaptık zaten.
Ayarları yaptık biz.
Texture pack'i unutmayın. Bu bir korku haritasıdır. Hikayeyi ve kuralları başlamadan oku. İndirdiğiniz siteye yorum. Ani sahneler ve kan içerir. Bu yalnızca Minecraft değil. Go. Yeşil olan senin, ya bu senin iç sesin, mavi olan ise oyunun kendisi. Devam ediyor. Oyun kuralları tamam yükleniyor. Yolu takip et hadi kanka.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kanka sen neredesin?
Sen o bizim hani dün başladığımız seri var ya, şimdi söylemiyorum videoda.
Seymen neredesin?
İlerliyorum ben. Çık.
Dur.
Dur ben çıkıp geleyim istiyorsan.
Dur dur. Aa yoksun, koş. Çık git.
Ben de çıkıp giriyorum, bekle. Olmadı videoyu 2 dakika duraklatırsın. Sen de şey yaparsın.
Geldim.
Aynen gel.
Gel. Etrafta hiç araba yok.
Benden kaynak.
Önce bir sığınak bulsam iyi olacak.
Ben de çıkmıyor gözüm.
Sonra araç işine bakarım.
Ha. Sonunda ve sabaha kadar kalabileceğim bir yer. Hadi.
Ha ya, slow motion yani yavaş gidelim, koşma.
Normal yani.
Aynen. Normal gidelim, o hissiyatı versin.
Kanka bu texture pack'te korku map'i yapabiliriz ama şimdi konuşmayalım videoda.
Evet. Elf söylemesin. Seymen kapıya girme, bir şey gösterelim.
Aynen Optifine'e girdin değil mi sen?
Evet Seymen, bazı şeyleri sen söyle, bende çıkmıyor.
Bak buradan gözüküyor kapının arasında.
Dur. Evet. Şu, pardon, özür dilerim. Çık.
Tamam.
Alice. Biraz daha yaklaşsak bir şey olmaz herhalde. Dur.
Kanka bu arada Alice şeymiş lan, öteki kızın şeymiş.
Sus.
Yok la, başka yerden öğrendim.
Sus sus. Görüyorum S A. Hadi gidelim.
Selamünaleyküm. Gel bir çay içelim ya.
Dur. S A.
Adam güzel ya. Bir dakika ben sesleri fulllediydim.
Ananı sikeyim ben de. Dur. Ben.
Ben sıfırladım. Ay.
Ha benim seslerim.
Oğlum var ya korkmam dediydim.
İlk sola gidelim.
Ben bakıyorum şeyse sen al onu. Plağa takma istiyorsan kitap var, sen topla eşyaları. İstiyorsan tebeşirleri de sen.
Beni öldürecek. Lan!
Bu çıkmamış.
Etrafa baksam iyi olacak.
Abdullah bak biri burada.
Tamam, biri burada.
Ben bir tanesinin yerini biliyorum. Ama şey yapma.
Ya yerlerini biliyoruz zaten sayılır.
Aynen ben oynamıştım daha önceden. Çaktırma. Al kitapları sen topla istiyorsan.
Siktir et, kitaba gerek yok. Gel buradan gidelim.
Aynen lan ben onları mal gibi topluyorum. Ya.
Hayır. Gel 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 gel.
Kanka hadi gel gidelim, ikimiz de gidelim hadi.
Kelle.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı.
Ananı bacını kardeşini.
<laughs> Kanka bana çıkmadı.
<laughs>
Bana çıkmadı.
Seymen işinden geçtin arka. Seymen bak, bana baktığın an şey oldu. Bana baktığın an yüzünde belirdi abi, iğrençti.
<laughs> Tebeşirleri ben aldım.
Notları ben okuyorum.
Hı?
Sevgili günlük, bunu yazıyorum çünkü bak sevgili günlük, bunu yazıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok.
Tövbe bismillah.
Ve o hep sessiz. Hocaya bile cevap vermiyor. Ve herkes onunla dalga geçiyor.
Üşüdüm lan.
Sevgili günlük. Abi korkuyorum. Dur dur.
Ulan ben bir ceket giyip geliyorum ya, üşüdüm.
Gitme. Dur. Videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
Geliyorum bekle.
Geri döndük arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz map'imize. Sevgili günlük. Bugün uyandığımda Alice yatağında yoktu.
Çok.
Herkes onun nerede olduğunu sordum. Herkes onun nerede olduğunu sordum. Ama sanki o hiç var olmamış gibi davrandılar. Umarım yarın geri döner. Sevgili günlük. Bugün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz. Hayali arkadaşıyla konuşuyor. Ve resim öğretmeni ona her yere kırmızı daireler çizdiği için kızdı. Seymen gitme bir yere bak, küserim. Söz vermiştin. Sevgili günlük, her gün Alice eski haline dönsün diye dua ediyorum. Artık kilerde sürekli ağlıyor. O çıkan herhalde Alice'in kellesiydi falan. Ne yapacağımı bilmiyorum. Umarım eski haline döner. Ben Sarah ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı.
Kanka bak ne yiyorum, çok güzel.
Dınırı, dınırı. Hadi gidelim.
Aa şey vermedi lan. Al bunu en azından şimdilik yeriz. Zaten mutfağa gireceğiz ya şimdi.
Bekle bekle.
Ben koyayım mı tebeşirleri, sen koyacak mısın?
Fark etmez. Sen koy. Tebeşirler sende kalsın. Aha. Arkadaşlar şurada da bir tebeşir yeri var.
Bu arada görsünler burada biri. Kanka yemeğe ihtiyacımız var zaten, al şunları.
Tamam sen ver bana.
Havuç veriyorum sana. Daha az doyurduğu için.
Teşekkür ederim. Kanka bıçak bulalım bir yerden, ben korkuyorum.
Kanka bak.
Bana niye çıkmadı hiç? Ben sen atmışsın. Ayak izleri çok şakalı o.
Kanka bunlar raydı ama.
Right.
Aa, tövbe tövbe.
Anneni bacını kardeşim.
Gördün mü?
Gördüm. Var ya kafanın yanındaydı abi, altıma sıçıyorum şu an.
Ulan hepsi de benim kafamın dibinde mi lan?
Abi nedense cenabetsin herhalde, hep sana çıkıyor. Ben arkadan görüyorum hep.
Al kanka. <laughs> Ben niye önden gidiyorum, senin gitmen lazım ama olsun.
Gel gel.
Aa, fırının içinden de bak yemek çıkıyor.
Hemen bakalım o zaman.
Yemek lazım olacak bize.
Geldi gidelim. Sol taraftan devam ediyoruz.
Ay.
Kanka şuraya doğru bak.
Kendini korkutmadığın sürece korkmaz.
Kanka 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 gel be.
Hı?
Kanka bir gelir misin? Şuraya baksana. Şuradan. Ne kadar korkutucu.
Aynen, sen gittikçe bitmiyor.
Hadi hadi.
Ya şuralarda chest olması lazım.
Arkadaşlar bir bölüm yapıp direkt bitirmeyi düşünüyoruz.
Aynen bir bölümde yani bir saatlik bile olabilir. Hatta bir saat sürmez, belki 10 dakika 15 dakika.
Bütün odaları gezeceğiz yine.
Bak ses gelecek şimdi ya. Üf, heh, gelmedi. Havuz.
Bende sesler mi kapalı lan acaba?
Kanka ben de %20 falan.
Bir bekler misin?
Bak. Olmadı bilgisayarın yerine de bak. Açık mı?
Sesler açık, neyse devam et ya. Olmadı ses olmasın zaten, ses çok iğrenç bir şey ya. Hiç duymayın bile. Havuza gidiyoruz kanka. Tebeşir aldın değil mi sen tebeşirleri?
Aha.
Dur o zaman kitaplığa da koyalım.
Bunların orijinalini söyleyelim, bunların ne olduğunu orijinalini.
Hayır hayır sonra gösteririz. Ya göstermeye gerek yok. Bozma şimdi anı. Hemen koy, çarpılalım.
Hayır. Yok la şey ne biliyor musun? Söyleyeyim mi bunları? Ne olduğunu bunların.
Söyle halılar.
Aynen, bir tanesi kırmızı, bir tanesi
Kanka sen koy, ben yola bakıyorum. Koydun mu? Yolda bir bok çıkmadı lan.
yok kanka, çıkmıyor burada.
Kanka. Woo! Yetimhanenin havuzuna atladım hem de çıldırdım amına koyayım. Geldi.
Koskoca yetimhanede havuz var.
Aynen ha, bizim okulda yok daha.
<laughs>
Fakirlik.
Kanka bizim okulda spor salonu yapacakları devletten parayı alıp kaçtılar herhalde.
<laughs> Herhalde. Delikler var ama delikler.
Kanka burada bir şey çıkıyor muydu?
Kanka delikler var.
<laughs> Aynen, delikler kapandı mı? Kapandı herhalde.
Yok lan bizimkiler tıkadı. Ananı sikeyim televizyon.
Adam güzel ayarlamış ama ya.
Fuck me. Kanka Bodrum.
Of acayip kas.
Dınının dın.
Kanka ondan sen git biliyorsun.
Ama neden ben gidiyorum?
Video çeken sensin. Bana da aynısını yapıyordun.
Aynen.
Ama ben geriden gidiyorum. <laughs> Hadi hadi.
<laughs>
<laughs>
Ya! Kanka yemin ediyorum bak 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 geldi. Şu blokta çıktı. Şu blokta çıktı. Tam göz göze geldi. Aa, üşüyorum.
Ben ceket giyip geldim lan.
Oğlum üşüyorum ya.
Kafamı kapattım vallahi kapşonlu ceket giydim. Dua. Biz buna girmeden önce tuvalete gidecektik ama ben gitmedim.
Kanka ben iş yerindeyim. Nasıl tuvalete gideyim? Abi donuyorum şu an. Gel üst kata da çıkalım. Sonra en üst kata çıkarız yatakhaneye.
Lan sen neredesin?
Yanındayım.
Hayır sen neredesin diyorum hani şey olarak iş yerindesin değil mi?
İş yerindeyim. Yukarı ikinci kattayım şu an.
Ama alt katta şey var değil mi?
Evet.
Annem falan babam. Burada koyacak yer var mıydı ikinci katta, ben hatırlamıyorum ama.
Yine de gezelim yani.
Şimdi bir dakika dur, ben hatırlamaya çalışıyorum.
Kaç tane tebeşir kaldı?
İki tane.
Ya diğerini nereye koyacağımızı hatırlıyorsundur herhalde. Kütüphaneye koymadık.
Aa harbiden oraya gitmedik gel. Ben ne diyorum, bir tane kalması lazım.
Ananı siktim çocuğu. Tamam bir taneyi de şeye koyacağız yani söyleme de.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ama bizim üzerimize koyduğumuz tebeşirlerin, hani tebeşir koyuyoruz ya üstüne.
Evet.
Bu tebeşirler mavi yün orijinali.
Evet bu arada.
O koyduğumuz şeyler de redstone. Tövbe tövbe oğlum, şarkı söyleme, sesin kötü. O ses Türkiye'ye git bari.
I feel fi fo fi fo fo. Yani İngilizcemiz tırt. Kanka şeye gitmedik, en üst kata gitmedik.
Gidiyoruz şimdi. Gel buradan çıkalım en mantıklı.
Gidiyor falan. Şarkı söyleyecektim, vazgeçtim.
Aa biz ikinci kata bakmadık.
İşte ikinci kata da bakalım. Da ikinci katta
Tövbe tövbe, ne biçim sesler geliyor lan.
Deririt <laughs> falan. Kanka. Öyle bir ses çıkarsa var ya altıma sıçarım herhalde. Oğlum ikinci katta tekim, kameradan şey var.
<laughs>
Kanka. Arkadaşlar şimdi ben bunun videosunu izledim. İki tane şey çıktı ya, canavar. Videoda da ikisi böyle ilerletiyorum videoyu.
Evet.
Tebeşir konacak yerlere bakacaktım. İki kere ilerlettim. İkisinde de göz göze geldik yine. Hani cenabetliğin bu kadarı diyorum.
Bu odalarda bir şey yok işte, en üst kata gideceğiz.
Ya gezmiş olalım.
Hı.
Anlıyor musun?
Hı hı. Stick'ten başka bir şey çıkmıyor. Stick ne yerimize sokacaksa.
Ananı siktim çocuğu. Kanka.
Kanka sen Allah'ım ya.
Kanka bu ne ya?
Remo'ya buradan selamlar.
Remo Evan'ı bulup tecavüz edeceğiz. Gel direkt buradan gidelim.
Kanka ben TTNet'in kurucusunun şeyine gideceğim. Çay içmeye gideceğim. Gelecek mi? Gerçi süper ama.
Kanka buradan geriden gitmiyoruz mu?
Ay kanka oraya alakası yok.
Yok. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ha şimdi bizim bir şey bulmamız lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Söylemeyeyim de. Neredeydi kanka ben? Tövbe tövbe.
Ben hatırlıyorum. Tövbe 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 kanka. Ne resimleri koyuyorlar.
Ha kapı açıyormuş bak.
Hadi kanka.
Kanka alttan yazdığımı gördün mü? Kanka burada canavar çıkması lazım.
Evet.
Difficulty sıfırdayız biz herhalde. Tamam sustum ya. Burası böyle. Hani.
Seymen bütün odalara girelim de yine yani.
Pek bir şey çıkacağını sanmıyorum. Yani poh da çıkabilir.
Kanka bir anda
Ben yattım lan. Ölüyorum otur. Slash TP JaydenCosta. Ölüyordum lan.
pardon.
3 kalbim gitti. 3,5.
Mouse.
3,5.
3,5 atıyor. İnelim aşağı hadi.
Aşağı ineceğiz.
Arkadaşlar burada bizden şey istiyor yani.
Sorsa bir şey olmaz.
Kulübe var bir tane. Kulübeye gitmemizi istiyor ama çıkmadı nedense.
Hani ben yine yattım.
Aa Alice! Ananı avradını sikeyim.
Nerede?
Tövbe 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 tövbe. Şurada Allah ya. Kanka şuradaydı.
Ulan ben... Aa burada bak.
Kanka Kur'an çarpsın şuradaydı.
Tam ben chest... Ay chest açacağım.
Dur ben okuyayım, bir dakika bir dakika. O gitti. Beni gerçekten öldürdüğünü sanmadın değil mi? Sandıktan anahtarı al ve binanın arkasına git, orada bir kulübe var. Acele et, hala bir tane daha halka var.
Al. Anahtar bu chest'ten çıkıyor bu arada anahtar.
Kanka bir dur.
Söyleyelim.
Kapa çeneni. Benim ne kadar güçlü olduğumun farkında değilsin. Daha oraya ulaşmadan öleceksin inşallah karşı.
Kaç dakika oldu bir bakabilir misin? Kaç saniyede?
Devam et oğlum, bitecek işte ya.
Tam bitireceğiz zaten. Az kaldı. Uy.
Arkadaşlar kalbimizi zorluyoruz şu an, hani her an kalp krizi geçirebiliriz. Abi var ya kanka sen.
Aynen. Adresimizi verelim kanka, eğer bir şey olursa atsın.
Kanka bak.
<laughs> Ya can
Sen şeye gittin. Oha bu ne? Seymen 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 Seymen. Bu ne? Allah bela.
Hadi.
Kanka. Neydi? Sen chest'in üzerine gittin ya.
Kanka yağmurları açar mısın?
Dur açayım. Kanka sen chest'in üzerine gittin ya.
Evet.
O zaman ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Yanında şey vardı. Dur.
Kanka işte ben şey oldum.
Buradan nasıl çıkıyoruz?
Bak açtım yağmurları.
Açtım. Gençler görün.
Bak kan yağıyor ama gelir misin? Şu bak ağaçtan damlalar akıyor ama onlar mavi.
Ben göremedim ama nerede boksa. Kulübe şuralarda olacaktı kanka.
Evet ben ezberledim. Ezberledim.
Oğlum koşarak gitme.
Ya.
Gerilim müziği gibi bir şey olsun. Yani gerilim olsun.
Copyright yemeyecek olsak ben sana bir tek gerilim müziği TP at işte, ne yapayım.
Kanka neredesin? Ha. Buradan mıydı?
Korku map'inde TP atmak aynen orada. Gördüm hatta herhalde. Bura mı? Aynen bura. Büyük ağaçtan kalma.
Evet arkadaşlar. Gel beraber girelim.
Yemek yiyeyim de ölmeden yemek yiyeyim.
Bım!
Ya copyright niye dedin? Sus bir.
Başardın. Teşekkür ederim. Benimle dış kapıda buluş. Ananın amı. Hadi gidelim.
Dış kapı neresiydi?
Yetimhanenin orada buluşacağız işte kanka herhalde.
Bence şeyde buluşacağız, o girdiğimiz ilk girdiğimiz kapıda.
Emin değilim. Abi bir şey soracağım. Ben olsam direkt çıktığım yerden kaçardım.
Arabanın içinde yatardım ben ya.
Abi aynen, niye arabanın içinde yatmıyorsun ki? Şizofren misin? Bok mu?
Hayır ben yetimhane gördüm.
Hani tamam bak, ben olsam yola devam ederim.
Yetimhaneden geçtim ben tuvalete bile girmem lan, terk edilmiş.
Ulan ben terk edilmiş bir yere girmem. Benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Alice'im. Ben Sarah'ım. Büyü beni öldürmek için değil ki, bir dakika.
Kanka sizin gösteriye benzedi.
Büyü beni öldürmek için değil, kilitlenmek için oradaydı. Aptal, beni serbest bıraktın. Teşekkürler. Cehenneme hoş geldin. Öl. Ananın. Gel birbirimizi öldüreceğiz. Yani. Dur vurma hatta.
Kaç kalp?
Kanka istiyorsan ben erken öleceğim.
Ulan benim de aşk kalbim var ya. Ölmüyorum. Kill çekiyorum ben.
Çek.
Heh.
Evet arkadaşlar, eğer oyunun sonunu anlamadıysanız burada yazıyor. Başlangıca gider. Evet. Bak şimdi ben oyunun kitap İngilizce ama ben direkt oyunun sonunu size anlatayım. Ben Sarah, ben de Alice dedi ya. <clears throat> Normalde Sarah... Çıkma çıkma daha dur. Hayır, TNT ile patlatmayalım.
Niye?
Ya boş ver. Uğraşmak istemiyorum şimdi. Sarah hayali arkadaşı var bir tane bunun. Alice diye bir hayali arkadaş yaratıyor bu. Bunlar bizi korkutmaya çalışıyorlar. Yani bu kadar. Anlayacağınız yani bizi korkutmaya çalışıyor ibneler.
Kanka gel gidelim.
Hı?
Gel gel gel, patlatacağım ben burayı.
Dur, game mode açayım.
Allah rahat duramam. Gel benim yanımdan, gel gel geç. Ben döşeye döşeye geleceğim. Burayı patlatacağız. Ben buraya şeyi kork. Kanka koş koş koş. Şeye tıkla, düğme tıkla, düğme tıkla. Koy gel gel.
Ay sikim, yine aynı şeyleri göreceğiz ya.
Görmeyeceğiz kanka.
Kanka yine yok oldun. Bir çıkıp girer misin?
Kanka görüküyorum işte.
Neredesin?
Tamam bekle.
Dur
Sen TNT döşemeye başla. Dikkat et, ben şeyin dibine koydum. Redstone torch'e koymuşum yanına. Ha buradayım.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar işte bu bölümde böyle yani.
Abdullah patlatalım önce. Görsünler yani.
Tamam.
Patlamış halinde görsünler.
Amına kodumun map'i falan. Gel. Senin amına.
Ya ama güzel yapmış yapan kişi. Bayağı uğraşmış.
Aynen, tebrik ederim. Ben Redstone devresini de göstereceğim.
Tek yaptığına şey yapmıyorum pek. Tek yapmamıştır. Kanka buraya koyma bak. Yakınlaştırma buraya. Bak mesela görükecek olsa buradan görükürdü Alice tekrar kapıda. Kanka bir ayını aşağı atıp da bir bakabilir misin? Atma atma atma. Vazgeçtim. Atınca video kapanıyor. Ben yaşadım.
Ben de biliyorum. Yok değil mi?
Sen içeri döşe, ben dışarı döşüyorum.
Ha ben komik mi?
Hayır.
Ben asla İçeri.
Gel buradan girelim içeri işte.
Dur.
Dikkat et, pressure plate'lerin yanına koyma bak, burada var pressure plate. Kırdım ama. Redstone torch falan var bak. Dikkat et onlara. Şimdi sana diyorum da ben kesin kendim patlatacağım.
Ben yukarıdaki devreye göstereceğim bir saniye.
Patlatayım mı?
Dur. Yukarıdaki devreyi kırdım herhalde ama. Evet arkadaşlar, ebesinin nama gibi kastırmasının nedeni bu.
Kanka bana TP at.
Ben yukarıdaki redstone'u kırayım kanka.
Tam kır. Bana sonra TP at.
Dur, bir tane redstone torch vardı. Onu kırarsam her şey bitiyor. Nerede lan bu?
Direkt command bloklarını kırsan daha mantıklı değil mi?
Oğlum redstone'u kapatayım. Command bloğu kırmama gerek yok. Ama buldum herhalde redstone. Baş. İşte patlat.
Patlatıyorum. Bekle sonra buraya da taşıyayım.
Dur dur, ben de yukarı döşeyim biraz.
Patlatayım mı? Bekle patlatma.
Patlat.
Patlatma bekle.
Diyordum.
Bekle.
Patlat de patlatayım.
<laughs> Sık diye sıkayım.
Sık de sıkayım abi. Sıkayım dedim.
Sık.
Piu! Dur. Piu ediyor. Ve yarak. Ve yarak.
Ve yarak. Gel Sevi, yan yana durun. Havada TNT'ler deni. Kendim yazdım.
Kanka bak göster buraları.
Dırırıt yetimhaneyi siktik. Falan böyle. Oha burada da command block varmış.
Bayağı da büyükmüş ya.
Ne mübarek bir insanmışsın lan sen.
Evet.
Yetimhane 7.
Hadi.
Aa bak kanka. Sensör var herhalde burada. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Aa, güneş gözlüğüm gitmiş. Neyse. Bizi izlediğiniz...
Ha adam burada hunili sistem yapmış ya.
Dur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Goodbye.